Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ananı sikeyim, adamlara bak, cin yakalıyor amına koyayım. Amına kodumun çocuğu ya. Orospu çocuk kim nereden vurdu lan? Amına koyayım, roket atıyor orospu çocuğu. Ananın amı. Amına koduklarım mı ya? Ananı sikeyim. Yalnız bu ekip siker. Bu ekip sağlam. Orospu çocukları. Bizimkiler nerede? Bizi sikmesinler bu evde ya. Amına koyayım, köpeklerle saldırıyorlar. Ah! Hadi beyler hadi. İş yapın, adam vurun amına koyayım. Orospu çocuğu götüne girsin ben de. Amına koydumun oğlu. At amına koydum çocuğuna. Ananı sikeyim. Orospu. Amına koyarım böyle oyun lan. Bu ne yarrak gibi şeymiş ya. Amına kodumun çocuğu bu bu devirde bu teknoloji nereden geliyor? Amına koyayım. Siksen izin vermez bunlar. Amına kodumun çocukları. Siktik. Ölsene orospu çocuğu. Ananı sikerim senin. Burada parayı vurdu gitti amına koyayım. <laughs> Anasını bile sikti. Siker vallahi kanka. <laughs> Amına koyduklarım götüne girsin diyor. Amına koyarım. Yarrağı yedin amına koyayım. <laughs> Amına koyayım bak. Bana sen amına koyarım orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ne? Sikerim seni. Ne oluyor lan? Suka biz geldik gerizekalı, kapa seneni. Orospu sözü senin için neler neler yaptık. Amına koyarım seni, bana mı sıkıyorsun piç? Amına kodumun oğlu. Oğlum adamın sese bak amına koyayım. Altıma sıçtım amına koyayım. Amına koyayım. Anlamadım ki amına koyayım. Amına koyayım. <laughs> Ananı sikeyim. Amına kodumun bombasını attım ya. Orospu çocuğu. Sikerim bunu, bilmiyor amına koyayım. La sikerim amına koyayım. Sikerim biz gireriz.
Furkan.
Gir amına koyarım bunun. Siktim şimdi o hayaleti.
Dur kapatalım. Amına.
Çikolata neyim yok mu? Yiyek amına koyayım.
Şu an burada, haberin olsun.
<laughs> Amına kodumun yarrak kafası, siktir git. Fulundar sikiyordur, geliyorum. <laughs> Yarrağıma karşında amına koyayım.
Koş.
Fulunların götünü sikti. Açtı yarraydık. Amına koyayım.
Tamam bulduk bulduk.
Siksen oynamam. Uy nenesini sikeyim, kokayım onda. Yarrağım ya amcık, ben üç kere Umre'ye gittim, sikerim seni. <laughs> Amına koyayım yani. Amına kodumun eşeği. Onunu sikeyim.
Şimdi geri
Sik kafanız, beni niye bırakıyorsunuz amına koyduklarım ya? Bunların göt deliğini sikecek.
Şu an saat
George
<laughs> Ya sikeyim sayın. Orada piçine ben çıktı amcık.
What?
La siktir et. Seni bir siksin de götünü gör amına koyayım çocuk. Amına kodum.
Altı.
Beni sikecek, beni sikecek. Orospu çocuğu saldırmıyor da. Duymuyor bu orospu çocuğu beni ya. Amına koyduğuma bak. Yarrağı yedim amına kodum kordisi. Aha. Ananı sikeyim senin.
Gördüm önünde. Işıkları kapa, ışıkları kapa, ışıkları kapa, öldürür.
Ananı sikeyim. Sen ne korkak bir şey çıktın amına koydum tırsa. Hadi gel siksen tek gitmem.
Yani o zaman.
Korkursan amına koydumun oldu.
Gel gel hadi.
Oğlum seni sikiyordu çünkü sen. Oğlum bu orospu çocuğu bizi feci feci sikecek.
Akli dengemiz Ak
Şu yarrakla bırak. Ananı sikeyim yarrağı yedik.
Baksana bak bir tane
Oğlum bu bu orospu çocuğu. Orada
Tamam sakin.
Çık çık sikerim böyle.
Tamam gel gel.
Tipe bak amına koyayım. Orospu çocuğu. Siktir git buradan abi. Sanki bana Harry Potter'da büyücü amına koyayım.
Special time.
Ananı sikeyim.